Herkese merhaba. Bugün Python eğitiminin ikinci dersini size yapıyorum. Bugün if clause'ları, yani koşulları göreceğiz ve bunların mantığını. Bir koşulun, yani koşulun çalışması için önce bir durum koyarız ortaya ve bu durum ya doğrudur ya yanlıştır. Koşulları da buna yansıtırız. Yani şöyle bir örnekten göstereyim. Mesela ben buraya bir sayı girilmesini istiyorum. Input'u integer'e gireceğim zaten. Ve bana verilen sayının pozitif veya negatif, yani sayı doğrusundaki konumunu görmek istiyorum. Ve sıfır mı? İşte ne derim? Özetle geçilirse if A'dan, eğer sayımız A'dan büyük, yani sıfırdan büyükse pozitiftir. Sıfıra eşitse sıfırdır, yani referans noktasıdır. Hatta şuraya şöyle yazalım. Referanstır. Sıfırdan küçükse de negatiftir. Şimdi buradaki mantık şöyle. Ben diyorum ki if a sıfırdan büyükse benim gireceğim sayı sayısı pozitiftir diye bas. Elif dediğimizde bu true döngüsü, yani olma koşulunun devamı. Hani bir şey siyahtır, bir şey gridir. Bunu da kabul ediyoruz. Elif yani. Ya da işte devam ediyoruz elif, elif, elif diye koşullara. Ama bunların dışındakiler, yani else, negatif olandır. Yani bu koşulun olmama durumunda, yani false'ken. Şimdi bunu çalıştırdığımızda, yani buraya mesela A sıfırdan büyük. Mesela karmaşık bir sayı girsek burada, hani A sıfıra denk, elif tekrar A sıfırdan küçük. Sonra else, bunun dışında hani sayı işte karmaşık sayıdır gibi de yazabilirim. Şimdi çalıştırdığım zaman F5'e basıyorum. Burada çıktı karşıma. Sayı giriyorum 5. Sayı pozitiftir. Bu kadar basit. Tekrar çalıştırdığımda sayıyı bir de 0 girelim. Ne olacağını görelim. Sayı referans. Şimdi basit mantığı bu şekilde. Mesela deminki soruyu farklı bir şekilde alalım. Mesela işte bunu if olarak da yazabiliriz. Nasıl yazabiliriz? Aynı şekilde bildiğiniz buraya da if girersiniz. Bu arada if yazdığınız zaman hani bu koşullarda çift eşittir işareti kullanmak daha kabul oluyor. Genelde hata verecek bunun aksinde. Else de olabilir. Tekrar şöyle de yazabiliriz. If a küçüktür 0.
Bu şekilde de çalıştırdığımızda sayı giren, sayıya eksi 6 giriyorum, sayı negatif. Mesela formüllerde çok işinize yarayacaktır bu. Nasıl bir formül olsun? Mesela delta formülleri, hani bir sayının kökünü bulmak için kullanılan formüller. Sayı gireyim yani. Mesela işte fonksiyon ne olsun? Köklerini bulmak istediğim sayıdan bahsediyorum bu arada. İşte 0 eşittir 2x kare artı 3x eksi 5. Tamamen sallıyorum. Elimde böyle bir sayı denklem var diyelim. Ve ben bunun işte köklerini bulmak istiyorum. X köklerini. Ben burada kökleri bulmak istiyorum. Benim de ise buna denk geliyor. Ve diyorum ki işte if eğer d sıfırdan büyükse ne olur? Sayının iki tane kökü olur. Ve ben elif d eğer sıfıra eşitse gene print sayının tek kökü vardır. Ya da işte bunların olmama, yani delta'nın sıfırdan küçük olma ihtimalinde de print sayının kökü yok. Yani aslında doğal sayı, tam sayı kökü yoktur. Ve mesela bunu çalıştıralım. Öncelikle ne demiş? Yani haliyle bunu böyle <laughs> sıfır eşittir böyle bu şekilde yazamazdık. Bunu şöyle bir comment yapalım. Çalıştırdığımızda evet, şurada şeye girmemişim, string'i. Böyle hataları da vermesi editörün güzel bir özelliği. Şimdi tekrar çalıştırdığımda sayının iki kökü vardır. Yani burada direkt hesapladığı için. Yani.
Bunun dışında da biz gene bir market olayından gidelim. Mesela bir markette parayı hani ne diyorlar? Parayı nakit mi ödeyeceksiniz, kredi kartı mı? Böyle bir koşul yapsak. Parayı nakit ödediğiniz zaman size diyor ki işte hani nakdi girin. Parayı kredi kartıysa onun için ayrı bir girdi veriyor size. Yani kartınızı girin diye ve kart numaranızı girin diye söylüyor. Mesela bunlar hepsini birleştirsek yani A ödeme türünü seçin. Şöyle yapacağız. Buna string giriyoruz ama. String input. Print nakdi yerleştirin. Onun dışında bir de elif olsun. Kredi kartı. Benim burada else koşulum olmak zorunda da değil. Burada da ben diyorum ki şunu hemen. İşte buraya diyorum ki integer input. Lütfen kart numarasını girin. Ve burada da bitiriyorum bunu. Şimdi bu kodu çalıştırdığım zaman ödeme türünü seçiyorum. Neyle ödeyeceğim? Nakit. Nakdi yerleştirin. Ödeme türünü bir daha seçiyorum. Kredi kartı.
Kredi kartı numarasını girin. Buraya şöyle iki nokta girsem daha güzel olurdu. Bir daha çalıştırayım. Her neyse işte 1, 2, 3 şöyle girelim. Bunu da işte çalıştır. Yani bu şekilde günlük koşullarda kullandırabiliriz. İlla işte else de olması gerekmiyor. Onun dışında fonksiyonları kullanabiliriz. İşte şu koşullarda fonksiyonu şöyle al, bu koşullarda böyle al. En son bir örnek yapmak istiyorum. Bir şey deneyebiliriz. Karşımızdakinin bize şifre girmesini istiyoruz. İşte şifre belirleyelim. Şifremiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. 6 haneli. İşte A da benden istediği şifre olsun. Şifre giriniz. Ve ben buna if koşulu koyuyorum. If girdiğim şifre yani A benim şifreme eşitse eşit eşittir diye yazalım. Print şifre doğru. Bunun dışındaki yani eşit olmama herhangi bir şey başka bir şeye girme durumunda da tek istediğim şey print tekrar deneyiniz. Bitti. Bunu çalıştırdığım zaman da şifre giriniz. Evet, buraya iki nokta verseydim keşke. Her neyse, şifrenin karşısına 2 koyalım. Tekrar deneyiniz. Çalıştırıyorum. Şifrenin karşısına 1, 2, 3, 4, 5, 8 koyalım. Tekrar deneyiniz. Ve hani normal olarak da şifre doğru. Bu dönemki Python eğitimlerimiz Python'ın girişi olduğu için, yani Python 101 en temel hali olduğu için daha fazla detaya girmek istemiyorum. Genel olarak koşullarımızı böyle çalıştırıyoruz. Yani bir mantık çerçevesinde biz bir duruma sahibiz. Bunu neye göre hani olumlu, neye göre olumsuz, kaç koşulumuz var. Bunları işte if, else, elif çevresinde dönüştürüyoruz, dolandırıyoruz yani. Bugünkü ders bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.